Bölüm kırk bir, beşinci Gün. İlk Marangoz. Zhou Zhou ve Zaha Shangshu kısa sürede ikinci canavar çiftliğine ulaştılar. Bu canavar çiftliği çöl sisi kertenkelesi canavar çiftliğinin yanındaydı. Yanındaki canavar çiftliğinin mimari tarzı ve büyüklüğüyle birebir aynısıydı. Tek fark şuydu. Bu canavar yelpazesinde kara kuyruklu sis akrepleri vardı. İkinize de emeklerinizden dolayı teşekkür ederim. Zhou Zhou çok memnundu. Mühim değil. Özel binalar bulmak zor. Emekli olduktan sonra bile özel bir binanın inşasına başkanlık edebildiğim için çok mutluyum. Zaha Shangshu, karşısındaki binaya gülümseyerek baktı. Hayatı boyunca Aurora Krallığı'nda her büyüklükte sayısız binanın inşasına başkanlık etmişti. Ancak bunların çok azı özel yapıydı. Buradan özel yapıların ne kadar nadir ve kıymetli olduğu anlaşılıyordu. Sonra aklına bir şey geldi ve Zhou Zhou'ya döndü. Bu arada efendim. Bölgemizin ilk terzi dükkanı da bir saat kadar önce açıldı. Zhou Zhou'nun gözleri parladı. Bao Shuer'in yüzü hemen aklına geldi. Bu arada son zamanlarda çok meşguldü ve onu pek göremiyordu. Ancak başkalarının söylediklerinden. Bu dönemde Bao Shuer sık sık askerlerin kıyafetlerini tamir ediyordu. O kadar meşguldü ki bazen görülemiyordu. Eğer kendisi gelip inisiyatif almasaydı onu bulmak gerçekten zor olacaktı. Hadi gidip bir bakalım. Zhou Zhou dedi. Evet efendim. Zaha Shangshu saygıyla konuştu. Bir an sonra. Terzi dükkanının önü. Zhou Zhou kapıda durup içeriye baktı. Terzi dükkanı düzenlenmişti. Bao Shuer mum ışığı altında ciddi bir şekilde bir paltoyu onarıyordu. Başlangıçta narin ve güzel olan yüzü mum ışığında daha da güzel görünüyordu. Nitelik panelini açtı. Bao Shuer'in siyah demir kademe ileri seviye terziden yeşil bronz kademe temel seviye terzisine terfi ettiğini fark etti. Zhou Zhou hiç şaşırmamıştı. Zaten yetenekliydi. Ve yine de çok çalışkandı. Yaşam mesleğinin seviyesinin ilerlememesi mantıksız olurdu. Yanına gidip selamlamak istiyordu. Ancak ne kadar odaklandığına bakınca bu planı sessizce reddetti. Geri dönelim. Zhou Zhou dedi. Onunla konuşmaya gitmeyecek misin? O her karşılaştığımızda sizden yakınır. Zaha Shangshu sakalını sıvazladı ve gülümsedi. Neden sızlanıyor? Zhou Zhou meraklanmıştı. Lordumun elbiselerinin neden hala yırtılmadığını merak ediyordu.
Zhou Zhou konuşamadı. Benim hakkımda iyi bir şey söyleyemez mi? Bu küçük kız sadece size daha yakın olmak istiyor olabilir, efendim. Zaha Shangshu saygıyla konuştu. Zhou Zhou başını salladı. Cevap vermedi. Daha sonra ikisi de hiçbir şey söylemeden arkalarını dönüp gittiler. Yol boyunca Zhou Zhou aniden terzi dükkanına doğru baktı. Oradaki mum ışığı hala sıcak ve yumuşaktı. Kalbinin yatışmasını sağladı. Zhou Zhou birdenbire bir şeyi anlamış gibi göründü. Belki bu kaotik dünyada böylesine iç ısıtan bir yeri korumak. Bu da onların gibi lordların var olma sebeplerinden biriydi. Ertesi sabah. Lord'un ahşap evi. Ana yatak odasında. Zhou Zhou sersem bir şekilde uyandı. Ve daha sonra yatakta sıkışıp kaldığını ve kalkamadığını anladı. Zhou Zhou çaresiz kalmıştı ve sadece dünya kanalını açabiliyordu, bir süreliğine de olsa içine dalmayı planlıyordu. Sonra birden gözü kanalın tepesindeki kan kırmızısı geri sayıma takıldı. Geri sayım, yetmiş üç saat, yirmi altı dakika, yirmi beş saniye. Beşinci gün oldu bile. Zaman akıp gidiyor. Acemi Lord sınavı iki gün sonra başlayacak. Zhou Zhou içini çekti. Lordların yorumlarına baktı. Diğer lordların da Acemi Lord sınavını tartıştığını fark etti. Bitti. Acemi Lord sınavına sadece iki gün kaldı. Çok telaşlıyım. Ne yapmalıyım? Sen de benim kadar endişeli misin? Şu anda altımda sadece on asker var. Aralarındaki en güçlüsü sadece bir siyah demir kademe orta seviye mızrakçı. Kardeşim, senin gerçekten on askerin var. Kıskanıyorum. Kıskançlık bir. Kıskançlık iki. Kıskançlık bir sıfır sıfır sekiz altı. En azından askerleriniz var. Çağırma kapısından çağırdığım kişiler ya işsiz kişiler ya da çöp yaşam profesyonelleri. Tek bir asker bile görünmedi. Son beş gündür Acemi Lord'un koruyucu bariyerini terk etmeye cesaret edemedim. Hayatta kalmak için pazar yerindeki yaşam profesyonellerinin ürünlerini yiyecekle değiştirmeye güveniyordum. Tek bir asker bile yok mu? Ne şans! Yaşam profesyonelleri sonraki aşamalarda faydalıdır. Aslında erken aşamalarda pek de faydalı değillerdir. Zaten bölgemden vazgeçmeye hazırım. Bölgesinden vazgeçmiş olan bir arkadaşım, bir lord statüsünden bir günden fazla vazgeçtiğim sürece otomatik olarak bir maceracı olacağımı ve profesyonel güce sahip olacağımı söyledi. Ancak, bir lord gibi gücümü artırmak için canavarları öldürmeleri için askerlere güvenemem.
Gücümü artırmak için canavarları kendim öldürmem gerekiyor. Kulağa fena gelmiyor. Biraz cazip geliyor. Hepiniz maceracı olabilirsiniz. Acemi Lord testini kesinlikle geçeceğim. Maceracı mı? Zhou Zhou kaşlarını kaldırdı. Birinin Lord statüsünden vazgeçip otomatik olarak maceracı olabileceği ortaya çıktı. Kulağa oldukça hoş geliyordu. O zaman Acemi Lordluk sınavından da endişe duymalarına gerek kalmayacaktı. Lordların büyük bir kısmı muhtemelen statülerinden vazgeçecek. Zhou Zhou düşündü. Üç Lord yeteneğinde ustalaşan kişi olarak gelecekte çok da kötü durumda olmayacaktı. Doğal olarak Lord statüsünden vazgeçmeyecekti. Uyumaya devam edecek hali yoktu. O sadece ayağa kalktı ve Lord'un ahşap evinden çıktı. Çağırma kapısına gitti ve tebaasını çağırdı. İstem, hemen çağırmak ister misiniz? Evet. Zhou Zhou dedi. Bir sonraki saniye. Çağırma kapısı aniden beyaz bir ışıkla aydınlandı ve on iki kişi dışarı çıktı. Selamlar, Lordum, X on iki. on iki kişi saygıyla konuştular. Herkese merhaba. Bugünden itibaren sizler Alevli Güneş şehrinin tebaasısınız. Zhou Zhou dedi. Daha sonra on iki kişiye baktı. Bu on iki kişinin arasında on erkek ve iki kadın bulunuyordu. Bunlardan dokuzu herhangi bir mesleği olmayan işsizlerdi. Diğer üç profesyonele gelince, bunlardan biri, siyah demir kademe orta seviye hayat profesyoneli olan orta yaşlı bir adamdı. Diğer kişi biraz daha gençti. yirmili yaşlarında genç bir adamdı ve siyah demir kademe temel seviyede marangozdu. Bu aynı zamanda kendi bölgesinin ilk marangozudur. Son kişi, beyaz saçlı yaşlı bir kadın olan siyah demir kademe ileri seviye doktordu. Zhou Zhou, siyah demir kademe temel seviye marangozun arayüz bilgilerini açtı. Tebaa, Zhu Yinglun. Bölge, Alevli Güneş Şehri. Yaşam mesleği, marangoz. Meslek sınıfı, siyah demir kademe orta seviye. Yetenek özeti, Aurora Krallığı'nın Kanal Köyü'nden. Gençliğinden beri büyüklerinden marangozluk becerilerini miras almıştır. Titiz ve sabırlıdır. Basit ve sıradan mobilyaları ve günlük ihtiyaçları nasıl yapacağını bilir ve dış dünyadaki yaşamı özler. Yetenek, basit mobilya, siyah demir kademe temel seviye, basit çiftçilik aleti, siyah demir kademe temel seviye, küçük ahşap araba, siyah demir kademe temel seviye, su arabası, siyah demir kademe orta seviye tamamlanmamış.
Sadakat, yetmiş beş. Potansiyel, beyaz gümüş kademe ileri seviye. Zhou Zhou başını salladı. Oldukça memnundu. Potansiyeli ortalama olmasına rağmen öğrendiği marangozluk becerileri çok pratikti. Özellikle mobilya ve küçük ahşap arabaların yapımı. Yeni yapılan konutlara mobilya gerekiyordu. Ganimet taşıma ekibinin ayrıca küçük tahta arabalara da ihtiyacı vardı. Bu genç adam etraftayken, gelecekte bunları pazardan satın almak zorunda kalmayacaktı. Geriye kalan dokuz kişiye gelince, Zhou Zhou bir an düşündü. Mesleklerini askerlik mesleğine çevirmelerini sağlamadı. Bunun yerine inşaatçı sayısını artırarak evleri daha hızlı inşa edebilmeleri için Zaha Shangshu'ya atanmalarını ayarladı. Onun topraklarında sadece altı yeni ikametgah vardı. Ancak bölgede halihazırda binin üzerinde nüfus bulunuyordu. En fazla yardıma ihtiyacı olanların Zaha Shangshu ve Elder Zaha olduğu söylenebilir. Orduya gelince, zaten on kişi fazla veya on kişi eksik olması pek bir şey değiştirmez. Bu insanları Zaha Shangshu ve yaşlı Zaha'ya bırakmak daha iyiydi. Her şeyi ayarladıktan sonra Nezario'yu canavar çiftliğine götürdü. Bölüm kırk iki, Yeşil Bronz Kademe Temel Seviye. Nezario'nun atılımı. Canavar çiftliğinin önünde. Mugu hemen Zhou Zhou'yu karşılamaya çıktı. Etrafına baktığında iki canavar çiftliğinin çöl sisi kertenkelesi ve kara kuyruklu sis akrepleriyle dolu olduğunu fark etti. Efendim. Bu iki canavar çiftliğinde gece boyunca toplam beş yüz çöl sisi kertenkelesi ve beş yüz kara kuyruklu sis akrebi besledim. Bunların arasında iki yüz kırk dört adet siyah demir kademe temel seviye, iki yüz otuz beş adet siyah demir kademe orta seviye ve yirmi bir adet elit siyah demir kademe ileri seviye çöl sisi kertenkelesi bulunmaktadır. Ayrıca yüz seksen altı adet siyah demir kademe temel seviye, üç yüz sekiz adet siyah demir kademe orta seviye ve altı adet elit siyah demir kademe ileri seviye kara kuyruklu sis akrebi bulunmaktadır. Mugu, ancak konuştuktan sonra efendisinin bu sefer Bai'yi ve diğerlerini yanına almadığını fark etti. Donup kaldı. Ancak lordunun kendi niyetinin olduğuna inandığı için daha fazla soru sormadı. Gerçekten de öyleydi. Bugün, bu canavar çiftliklerindeki canavarları evcil hayvanımı geliştirmek için kullanmayı planlıyorum, diye devam etti Zhou Zhou. Her zamanki gibi onları gruplar halinde serbest bırakın. Bai ve diğerlerinin elde ettiği bilgilere göre. Bölgesel Kızıl Lord, beyaz gümüş kademe temel seviyeydi. Zhou Zhou, Nezario'sunun bu beyaz gümüş kademe temel seviye Kızıl Lord'a karşı kazanabileceğinden emindi.
Ancak yine de şansını artırabileceğini düşünüyordu. Örneğin, Nezarios'u beyaz gümüş kademe temel seviyeye yükselebilseydi. O beyaz gümüş kademe temel seviye Kızıl Lord'u ezip geçmez miydi? Bu yüzden bu sefer Bai'yi ve diğerlerini canavar çiftliğine getirmedi. Bugün Nezario'nun bu iki devasa çiftliğin ilerleme enerjisini tekeline almasını planlıyordu. Mugu, Zouzo'nun sözlerini duyduğunda saygıyla başını salladı. Sonra, on siyah demir kademe temel seviye çöl sisi kertenkelesini serbest bırakmaya başladı. Devam et. Cesetleri yakmamaya dikkat edin. Efendinizin ganimeti geri alması gerekiyor. Beyaz gümüş kademe temel seviye yükseldiğinizde sana yüz kara demir kademesi sis çekirdeği ödülü vereceğim. Zhou Zhou yanındaki Nezario'ya baktı. Bu sırada Nezario artık bir yetişkin kadar uzundu. Büyüme hızı şaşırtıcıydı. Zhou Zhou'nun sözlerini duyunca hemen heyecanla haykırdı. Daha sonra on çöl sisi kertenkelesinin önüne uçtu ve heyecanla onlara baktı. Bir sonraki saniye İleri atıldı ve on çöl sis kertenkelesiyle karşı karşıya geldi. Nezario, efendisinin sözlerini hatırladı. Bu sis canavarlarının cesetlerini yok etmeyin. Bu nedenle Magma Dragon nefesini kullanmadı. Bunun yerine, bu sis canavarlarıyla başa çıkmak için tamamen fiziksel gücüne güvendi. Safkan bir ejderhanın fiziksel bedeni ne kadar korkunçtu. Nezario henüz genç bir ejderha bile olsa. Çöl sis kertenkeleleri onun bedeniyle temas etselerdi yine de yaralanır ve ölürlerdi. Zhou Zhou bunu görünce gizlice başını salladı. Şu anda kalbini aniden saran nazik bir enerji. Sonra anında uzuvlarına, kemiklerine ve ruhuna sıçradı ve onları büyük ölçüde güçlendirdi. Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Geçtim mi? Tepki gösterdi ve hemen efendisinin kişisel bilgilerini açtı. Gerçekten de öyleydi. Güç sınıfı sütununda. Gücü, kara demir kademe ileri seviyeden yeşil bronza kademe temel seviyeye yükselmişti. Sonunda başardım. Zhou Zhou rahat bir nefes aldı. Bunun, bir lord olarak statüsünün özel olmasından ve daha fazla ilerleme enerjisine ihtiyaç duymasından mı kaynaklandığını bilmiyordu. Bai ve diğerleri çoktan yeşil bronz kademe temel seviyeye ulaşmışlardı. Kendisi bir türlü seviye atlayamamıştı. Başkalarının ilerlemesini izlemek yeterince zordu, o ilerlemiyorken. Neyse ki sonunda kurtulmayı başardı. Daha sonra Zhou Zhou, Nezario'nun çöl sisi kertenkelesini yok etmesini izlerken ganimeti topladı.
Yaklaşık yetmiş ila seksen çöl sisi kertenkelesini öldürdüğünde Nezario aniden sabırsız bir ejderha kükremesi kopardı ve Mugu'nun yanından geçerek çöl sisi kertenkelesinin canavar çiftliğine daldı. Çevredeki dört yüz çöl sisi kertenkelesi daha önce hiç görmedikleri bu canavarın hücum ettiğini görünce, hemen vahşi ifadelerle Nezario'ya saldırmaya hazırlandılar. Bir sonraki saniye. Genç ama baskıcı bir ejderha kükremesi duyuldu. Ejderha kudreti anında patladı. Çöl sisi kertenkelesinin hepsi korkuyla oldukları yerde kala kaldılar, hareket edemediler. Nezario bu sahneyi gördüğünde gururla gülümsedi. Sonra bu çaresiz çöl sisi kertenkelesini bir koyun sürüsüne giren bir kurt gibi öldürmeye başladı. İlk başta biraz endişelenen Zhou Zhou, bu sahneyi görünce yüzünde hemen bir gülümseme belirdi. Bu ejderha gücünün etkisi biraz saçma. Mugu'dan bunları onluk gruplar halinde serbest bırakmasını istediğimde bunu hafife almışım. Artık endişelenmiyordu. Tekrar oturdu ve ganimeti toplamaya devam etti. Bir an sonra, çöl sisi kertenkelesinin canavar çiftliğini katleden Nezario, aniden başını kaldırdı ve kükredi. Sesi gökteki bir ejderhanın kükremesine benziyordu, tüm dünyada yankılanıyordu. Zhou Zhou bir şey hissetmiş olacak ki hemen ayağa kalktı. Kan kırmızısı sıcak ateş elementlerinin tutamları, Nezario'nun etrafında havadan beliren bir element akışına yoğunlaşarak, onu alevler içindeki bir ejderha tanrısı gibi gösteriyordu. Daha sonra elemental akışın bir kısmı çağrılmış ve Nezario'nun bedeniyle kaynaşmış gibi göründü. Diğer bir kısmı ise vücudunun yüzeyinde lavlardan oluşan vahşi bir zırh oluşturuyordu. Entegrasyon süreci boyunca Nezario'nun vücudu da gözle görülür bir hızla büyümeye başladı. iki metre, üç metre, dört metre, altı metre. Nezario'nun vücudu ancak altı metreyi geçen bir boya ulaştıktan sonra yavaş yavaş büyümeyi bıraktı. Daha sonra etrafındaki ilerleme olgusu yavaş yavaş ortadan kalktı. Aynı zamanda Zhou Zhou'nun önüne bir dizi kısa mesaj bildirimi geldi. Tebrikler, evcil hayvanınız Lav ejderhası, beyaz gümüş kademe temel seviyeye yükseldi. Lav ejderhasının magma ejderhası nefesi güçlendirildi. Lava ejderhasının ejderha kudreti güçlendirildi. Lava ejderhası, ejderha büyüsünde büyüme türü ejderha büyüsü, temel ateş elemental kontrolünü kavradı. Lav ejderhası, ejderhaların mirasından lav zırhını uyandırdı. Lava ejderhasının destansı seviye elemental bağışıklığı ve destansı seviye fiziksel bağışıklık uyanış oranı yüzde birden yüzde üçe çıkarıldı.
Zhou Zhou da çok şaşırmıştı. Nezario, beyaz gümüş kademe temel seviye yükselmesi sayesinde bu kadar çok mu avantaj elde etti? Safkan bir ejderhadan beklendiği gibi. Bir sonraki saniye. Nezario'nun dönüp kendisine hevesle baktığını gördü. Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Sonra tepki verdi ve uzaysal yüzüğünden yüz siyah demir kademe sis çekirdeği çıkardı. Sonra bir an düşündü ve dokuz yüz siyah demir kademe sis çekirdeği daha çıkardı. Nezario'nun gözleri parladı. Bin adet siyah demir kademeli sis çekirdeğine baktı. Temel ateş elementi kontrolü. Bin kara demir kademe sis çekirdeği aniden havadan alevlerle tutuştu. Sonra ateşli kırmızı enerji tutamlarına dönüştüler ve ağzına uçtular. Dudaklarını şapırdattı, son derece memnun görünüyordu. Normalde konuşursak, beyaz gümüş kademe temel seviyeye geçtikten sonra sana beyaz gümüş kademe sis çekirdekleri vermeliydim. Ama şu anda beyaz gümüş seviye canavarlardan hiçbirini göremiyorum. Bu yüzden sana daha fazla kara demir kademesi sis çekirdeğiyle karşılık veriyorum. Zhou Zhou dedi. Nezario insan gibi başını salladı ve doğruca kara kuyruklu sis akrebinin bölgesine uçtu. Bu canavarlara baktı ve hırladı. Beyaz gümüş kademeli ejderha kudreti, canavar çiftliğinin tamamını anında süpürdü. beş yüz kara kuyruklu sis akrebinin yarısından fazlası doğrudan etkisiz hale getirildi. Geriye kalan kara kuyruklu sis akrepleri daha da gülünçtü. Öldüler ve yere düştüler. Benim iyi oğlum. Zhou Zhou dilini şaklattı. Yani safkan bir ejderhanın gücü bu mu?